Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Dediğim gibi ara sıra böyle videolar gelecek demiştim. Duo Man Squad videosu arkadaşım Yakup'la. Ee, benim sesim ona gitmeyecek, size gelecek. Yani şu an öyle ama oyunda e, dediğim gibi biraz sıkıntı olabilir. Neyse. Biz maçımıza başlayalım arkadaşlar. Siz de hemen şu like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar oyuna ne oluyor? Evet, geldik. Siz Yakup'un sesini duyacaksınız arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar geldik. Şöyle atlamış. Neyse bize gidelim Grunus'a.
Maafkan saya.
Ara sıra sesler olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Duo Man Squad'ımız başladı. Umarım güzel bir maç olur bizim için.
I need attachments.
Atladık. O ne öyle? Adam var.
Watch out.
Bu baygın. Silahını alayım arkadaşlar. Bu da baygın. Bunu da aldık arkadaşlar. Çok güzel. İyi, tam zamanda uzaklaştık.
Form up on me.
Güzel oluyor maç arkadaşlar. Ara sıra odaya birileri girebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Watch out.
İşaret attı.
Tamamdır.
Çok güzel.
Watch out. Watch out.
Evet arkadaşlar, ses kasmaya çalışıyorum.
Bunlar bitti arkadaşlar. Silahlarını alayım.
Yetenek senin kanında var.
<laughs>
Helal olsun. Teşekkür ederim.
Şöyle. Tamam.
Going in first, as usual.
Arkadaşımızı çağıralım.
I got supplies.
Şunu da alayım. Çağıralım gelelim arkadaşlar. Önde de ses var ama arkadaşlar.
Teşekkürler.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Nasıl oynuyorum? Taktik falan verebilirsiniz. Yorumları okuyorum. Ses geliyordu az önce buradan. O ne öyle? Bir yakaladım. Araba sesi geldi.
Awesome.
Bu maskeyi severim. Alırım maskeyi arkadaşlar. Arkadaşları geldi mi ama? Onu merak ediyorum. Araba sesi geldi çünkü.
Awesome.
Şunun yerine dikeyi alırım. Kompansatörü yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yükselteyim şunu iki dakika. Sonra arkadaşımızı çağıralım. Aa, hayır olamaz. Olamaz, vurulduk. Arkadaşlar o zaman ikinci maçımıza deneyelim. İkinci denememize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Bakalım. O zaman bu maçta bir Midstein'imiz var. Midstein temizliği yapalım mı arkadaşlar? Umarım yapabiliriz.
Bakalım başarabilecek miyiz? Şu binaya atlayalım. O zaman Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve atlayalım. Arkadaşlar ben otuz F P S'im. Yargı Cyrox yani Yakup benim ilkokuldan bir arkadaşım. Şu an lisedeyiz. Bilgilendirmek istedim bu konuda. Oo, çok sekiyor bir Victoria. Pompalı kullanmam lazım. Kask yelek yok yakın mesafeye gireceğim için. Hayır, neden her yerde aynı silah var? Olmaz. Evet. Bunu alırım. Aşağı atladı. Canı az.
Watch out!
Alalım arkadaşımızı. Şurası bakmasın lütfen.
I need consumables. Thank you.
Ben anlamadım ama. Çatıda da. Bana neresi sıkıyor? Ben anlamadım arkadaşlar yani olduğunu.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Büyük ihtimal gittik. Üçüncü maçı artık oynar, oynarız. Sesleneyim arkadaşlar. Arkadaşlar kaçabiliyorsan kaç diye bir bilgilendirme yaptım arkadaşımıza. Bakalım başarabilecek mi bu canla?
Girmem lazım. Kit yok.
Kit yok.
Sen videoyu kapattın mı?
Hayır, kapatmadım, söyleyeyim.
İnşallah rezil olmayacağız.
<laughs> Rezil olmazsın kankam.
Evet arkadaşlar, başardı. Canımın içi. <laughs> Videoyu kurtardı.
I'm recalling a teammate. Please recall me.
Teşekkür ederim.
Ve başardı. Hemen inelim. İntikamımızı alalım mı? Allah izin verirse alırız.
Kit yok.
Bu arada arkadaşlar bütün depremzedelere yardım etsin Allah'ım. Çok zor durumdalar. Umarım en az hasarla atlatırız bunu.
Araba geldi. Araba.
Derken araba geldi.
Bu tarafta geldi.
Ne alaka bu? Araba yan yatmış arkadaşlar ya. Yazık oldu adama. Araba belki düzelir diye bekledi de düzelmedi, kaldı öyle. Of, loot'u da iyi. A K M'si var.
Araba.
Nereye gitti? E, kaçtı bu.
Form up on me.
Git basıyor.
Kit basıyormuş arkadaşımız. Alalım onu hemen. Hadi bakalım intikam.
Başlayalım işte.
Resmen kurtardı bizi, videomuzu. Ben hiç inanmıyordum <laughs> başarabileceğini. Gerçekten kaçtı. Bomba denesem mi ki? Adam var mı üst katta bilemiyoruz şu anda. Eklentimiz yok. O sıkıntı var birazcık. Ayak sesi. İki tane. Geliyorlar. Kask buldum. Arkalarım ben bunları. Tamam, çok güzel. Dikeylerini alırım.
dört x satayım. Lazer kalabilir.
Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim arkadaşımıza. Videomuzu kurtardı.
Form up on me. Form up on me.
on sekiz kişi son. Burada pusan var mıdır acaba? Dipçik var, çok güzel. Bu benim kilim. Çantada yer kalmamış. Aha, ayak sesi.
Geliyor.
Nerede acaba? Gerçek mi acaba? Bot. Alayım botu.
Hayır.
Bot nerede? Burada.
Get in the car.
Ay, arabaya binelim de gerçekten binelim. Kaç kill diye soralım.
Hayır.
Ben alayım onu. <laughs>
Bir kilim var.
Yani bir kill varmış. Alsın o zaman. Salarsa alırım ama. E, alsın, sıkıntı yok.
İki oldu.
Evet arkadaşlar, arabamızı aldık. Gidiyoruz. Bir kill mi iki kill mi ne varmış arkadaşımızın, çok kill alamadık ama artık kusurumuza bakmayın.
Evet.
Win almaya çalışacağız sadece artık.
Burada vur.
Vurdu. Gidelim, alan geliyor. M S var arkadaşımızda galiba. Bakalım şöyle etrafa. Oyun kastı adam var galiba. Yok, M S var arkadaşımızda ya. Araba geliyor arkadan.
Canı çok az, canı çok az. Vurursun. Canı çok az.
Ölmüş arkadaşımız.
Arabayla kaldırmaya gidebilirsin.
Bir şey yok bunda da.
Awesome. Thanks.
Hemen kaldıralım arkadaşımızı. Şu an eğer kaldırabilirsek üç kişi kaldı.
I'm recalling a teammate.
<clears throat> Bence güzel oldu bu video arkadaşlar.
Thanks.
Umarım bot değildir geri kalanlarda ya. Arabayı alalım gidelim. Eve geri geldi arkadaşımız Yakup loot yapmak için. Biz de o ara bakalım uzaklara. Adam var mı? Ne var ne yok. Arkadaşlar odaya kardeşim geldi, kusura bakmayın. Oo, birileri arkadaşını kaldırmış. Üç kişi vardı, altı olmuş. Çok güzel. Az önce vurduklarımızı kaldırmışlar. Söyleyeyim arkadaşımıza. Tamam arkadaşlar. Yeleği alacağım. <laughs> Acaba intikam mı alacaklar? Ta şuradaki kaldırmadan büyük ihtimal.
Watch out. Form up on me.
Gidelim bakalım. Dağdan bir bakalım oraya. Güzel maçtı. Bir önceki maç da güzeldi. Resmen bitmişti maç.
Wait.
Bayamadı.
Awesome.
Tamam. Çok güzel şu an. Uzaktan da bakabilirsem. Bulabilirsem birini, yakalayabilirsem çok güzel olur.
Evlerde biri olabilir diye düşünüyorum. Oo, alana düştüler. Bir dakika. Tamam. Bakalım. Son kill'i de alabilirsek tam on kill'e tamamlamış oluruz. Kardeşim bana çikolata getirmiş arkadaşlar.
Help!
Oo.
Marked a location.
Sisleyelim. Ama bir dakika.
Watch out! Watch out!
Alalım arkadaşımızı.
Thank you.
Nereye gitti göremedim arkadaşlar. Oo, hayır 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 hayır. Sakın win almamız lazım.
Watch out!
Bomba çekiyor. Ben gittim arkadaşlar. Son dakika. Onun nasıl patlamadı? Nasıl yani? Çok güzel bir win aldık arkadaşlar.
Victory belongs to us.
Teşekkür ettim.
Olsun, <laughs> sıkıntı yok. Kazandık. Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir videoydu tam ama o kili de son kili de alabilseydim on leş olacaktı, olsun. Toplamda on iki leş ve win almayı başardık. Bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Ara sıra böyle videolar gelecek. Duo Man Squad, Squad, One Man Squad gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Beni sevindirmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.